Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün bir kabristanın başına geldi. Yanında da cemaat var. İnsanlara kabristanla konuşmaya başladı. Dedi ki ey vahşet ehli, ey yalnızlıklar diyarı dedi. Selamun aleyküm sizlere, size Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Yakında inna inşaallahu bikum lahikun. Biz de yakında size katılacağız dedi. Allah dilediği zaman, bize de ömür, ölüm geldiği zaman biz de size katılacağız dedi. Ondan sonra dedi ki, dedi sizin bu dünyadayken mallarınız vardı ya, mallarınız. Onlar dedi hep çağa çoluk varislerinize taksim edildi. Hanımlarınız var ya, onlar da başkaları nikahladı. Evleriniz var ya, orada da başkaları dedi oturmaya başladı. Dedi bizim yanımızdaki haberler bunlar dedi. Bizim yanımızdaki haberler bunlar. Peki sizin yanınızdaki haberler neler dedi. Onlara sesleniyor. Yanındakiler de bakıyor, Hazreti Ali Efendimiz'e bakıyorlar. Dediler ki konuşur mu? Ya Ali dediler kabirdekiler. Hazreti Ali Efendimiz döndü onlara dedi ki, eğer dedi bu kabristandakilere dedi bir kere konuşma izni verilse, Allah Azze ve Celle onlara bir kere konuşma iznini verse onlar derlerdi ki tezevvedu, azıklanın, azık edinin, fe inne hayraz zadi takva, bilin ki azıkların en hayırlısı takvadır. Bunu söylerlerdi. Eğer Allah onlara bir fırsat verseydi, eğer Allah onlara konuşmak için bir izin verseydi onlar diyeceklerdi ki, ayet-i kerimedir bu benim okuduğum. Tezevvedu fe inne hayraz zati takva. Azık edinin, yola çıkacaksınız. Hepiniz ahiret yolcususunuz. Hepiniz ahirete gidiyorsunuz. Ey akıl sahipleri, azıklanın, yanınıza azığınızı alın. Bilin ki azıkların en hayırlısı takvadır. Takva. Demek ki ahirette bize azık olarak gelecek olan, bize fayda verecek olan neymiş? Azık, takva. Allah'ım eli boş gitmekten muhafaza eylesin. Gafil olursak eli boş gideriz. Adamın biraz sonra bileti var. Biraz sonra bileti var. Hazırlık yapmıyor. Uçağa binip gidecek diyelim mesela. Hacca gidecek. Allah hepinize haccı ekber nasip eylesin.
Amin.
Hacca gidenler bilir ya umreye gidenler bilir. Valizlerini günler öncesinden ayarlıyorlar, hazırlıyorlar. Kadınlar börekler, çörekler, orada aç kalırız <laughs> bilmem ne oluruz diye. Kadınlar pasta börek yapıyorlar. Erkekler neyse hazırlıklarını yapıyorlar, elbiselerini falan. Herkes bir hazırlık telaş içerisinde. Memlekete giderken keza o şekilde. Veya bir yere gidiyorsan bir hafta, on gün, on beş gün kalacaksın. Çantanı, valizini dolduruyorsun. Ya böyle ben hazırlıksız geldim. Hazırlıksız geldiysen umduğunu değil bulduğunu yiyeceksin artık. Ama hazırlıklı gelirsen, uyanık olursan o hazırlık seni ne yapar? Kimseye mahcup etmez. Hazırlık seni kurtarır.